Evet arkadaşlar, bilim insanlarının ortak özellikleri ve bilimsel etik konusuyla beşinci sınıfta Evokul'da Tonguç Akademi beşinci sınıf kanalında Türkiye'nin en çalışkan, en kaliteli, en akıllı, en başarılı, en azimli, en istekli beşinci sınıflarıyla canlı yayınımıza başlıyoruz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir tarihte, yepyeni bir yılda iki bin yirmi birin yirmi bir Ocağı'ndayız. Yani iki bin yirmi bir yirmi bir Ocak'tayız ve Ocak ayı neredeyse bitti. Yarı yıl tatili geliyor. Hepimiz tatile gideceğiz. Tabii ki inşallah pandemi biterse gerçekten bir tatil yapacağız. O da yazın olacak ama ikinci dönem okullar açılırsa zaten en güzel dileğimiz okulumuzu özledik, kantinimizi özledik, kantinde sıraya girip çekil çekil önce ben vardım demeyi özledik. İnşallah onlar da gelecek. Bizler derslerimize çalışmaya devam edelim. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar mucit, icat, bilim falan bunları öğreneceğiz ama ben hemen canlı yayınımıza başlamak istiyorum. Ayşe Kurtu, Begüm Suce lütfen yanına otur evladım. Sinem Karan sen de arkaya geç. İkra Fırat hoş geldin. Hemen like butonuna bas otur evladım. Sıla Dede, Zeynep Ceylin Dülger, Elif Yiğit. Evet hadi bakalım. Başlıyoruz canlı yayınımıza. Hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber mucit, icat, bilim ve bilim insanı kavramlarını, bilim insanlarının ortak özelliklerini, bilimsel araştırma yaparken takip etmemiz gereken aşamaları öğreneceğiz. Mucidi nereden hatırlıyorduk? Hani icat yapana mucit diyorduk hatırlarsanız. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Çünkü Arapçada bir şeyin önüne mu geliyorsa o işi yapan anlamına geliyor. Mesela ben ders anlatıyorum, müderris. Eğer ilim sahibi olsaydım muallim oluyordum. Ya da işte hesap yapsaydım muhasebe oluyordu. Veyahut da İşte e, böyle teknik çizim yapsaydım mühendis oluyordu. Ezan okusaydım müezzin oluyordum. Tevazulu bir olsam mütevazı oluyordum. Yani Arapçada bir şeyin önüne mu gelirse o işi yapan demektir arkadaşlar. Ve şu anda da mesela imar yapana da mumar yani mimar deniyor. Bu şekilde geliyor. O zaman icat yapana da mucit deniyor. Tamam. Bilim insanlarının ortak özelliklerini zaten biliyoruz. Çalışkanlar, sizler gibi, Durdu Yaralı gibi, Emin Emlek gibi, Bahar Yüksek gibi, Yusuf Emir Turan gibi, Güzel Kahraman gibi. Belki de şu anda okuduğumuz insanlar yani Nisanur Beyhatun ya da e, işte Emine Be- Baştemur ya da Efsane Oyuncu ya da İkranur Özdemir ileride belki de ne olacak biliyor musunuz? İleride belki de bilim insanı olacak. Oyun Gurmeleri ismiyle ya da Mükerrem Kutlu ismiyle okuduğumuz bu arkadaşlar veyahut da Kim Jisoo ismiyle okuduğumuz bu arkadaşlar ileride bilim insanı olacak. Ve böyle komik bir tipi olacak. Saçlar böyle kıvırcık kıvırcık, bıyıklar Einstein'a benzer bir şey olacak. İşte atomun yapısı, kimyasal analizler, roketler, D N A bunların hepsini bilim insanları gibi araştıracaklar ve aynı bizden yetişmiş Aziz Sancar gibi Nobel ödülü alacaklar belki de. Şimdi bir aleti, aygıtı ve yönetimi ilk kez bulma işine icat, buluş diyoruz. Yeni bir buluş ortaya koyan yani icat eden kişiye de mucit, buluş yapan deniyor. Bu bir uçak, icat, mucitler de bunu bulan kişiler Wright kardeşler. O zaman ilk sorumuzu soralım. Evrene ya da yaşama ait olayların belirli bir bölümünü konu olarak seçen, deneye ve gözleme dayanan yöntemlerle sonuç çıkarmaya çalışan düzenli bilgiler bütüne ne denir? Son harfini yazıyorum M. Ondan sonra şöyle yaptım. Bakın hadi bakalım biraz daha yaklaştırdım. Sonra bir harf daha yazdım. Film olabilir. Ondan sonra başka ne olabilir? Kilim olabilir. Kilim de çok mantıklı. Ee, ya da elim olabilir.
Ya da dilim olabilir. Ya da ne olabilir? Bilim olabilir. Tabii ki de cevabımız bilim arkadaşlar. Arkadaşlarımızdan cevaplar geliyor, ben görüyorum. Demek ki evrene ya da yaşama ait olayların belirli bir bölümünü konu alarak deney ve gözleme dayalı. Yani gö- görerek bakıyor ya da deney yapıyor. Yapan şeylere biz bilim diyoruz. Bu, tar- bu tarz bilgiler bütününe bilim diyoruz. Burada tabii birçok arkadaşımız bildi. Şu anda birçok doğru cevap da geliyor ama ben ilk olarak bilen arkadaşımızın ismini sosyal medyadan Steve'den aldım. Steve'in söylediğine göre Ebrar Karaman bildi dedi. Ebrar Karaman'a hemen bir hafta boyunca sınırsız bilim yapma imkanı sunuyoruz ve geçiyoruz bilim insanlarının ortak özelliklerini. Evrene ya da yaşama ait olayların belli bir bölümünü konu alıyordu dedik. Deney ve gözleme dayanıyor dedik ve sonuç çıkarıp düzenli bir bilgi bütünü dedik. Bu bilimin tanımı. Bilimsel bilgiye ulaşmak için belirli bir düzen içerisinde çalışan kişilere ise bilim insanı denir. Eskiden bilim adamı falan diyorduk. Yanlış o. Çünkü bilim insanı kadın da olabilir, erkek de olabilir ve birçok başarılı olmuş çok değerli kadın bilim insanları da var. Dolayısıyla artık bilim adamı kelimesi yanlış. Biz artık bilim insanı demeliyiz. Bunu da bilmemiz lazım. Şimdi bilim dünyasına yön veren bilim insanlarından bazılarına baktığımızda Gazi Yaşargil, Leonardo Vinci, El Cezeri, Marie Curie, Aziz Sancar, Albert Einstein, Zerrin, Gülşen Şen, Murat Alagöz, Semar Maher, Elif Yavaş, Ebrar Sare Taş'tan tabii şaka yapıyorum. Buradakiler haricidekileri şu anda öğrenci ama belki de ileride bilim insanı olacaklar, onu da göreceğiz. Şimdi El Cezeri bin yüz otuz altı ve bin iki yüz altı yıllarında yaşamış, ilk mekanik robotu yapıp çalıştırdığı kabul edilen değerli bir bilim insanı. Şöyle ismi de gözüksün, ismini kapatmayalım, şöyle yapalım. Evet, çok güzel. Bu insan hayal gücü ve üretkenliğini kullanarak bunları sanat yoluyla ifade etme becerisine sahip. Bak böyle filli su saati yapmış El Cezeri. Leonardo Vinci'ye baktığımızda insan aklına tabii ki Vinci geliyor. Acaba Vinci mi buldu diyoruz. Leonardo e, neyi buldu? Leonardo da Vinci buldu gibi bir şey oluyor ama hayır. Resim, mimari çok kötü bir espri vardı arkadaşlar, özür dilerim. Resim, mimari, mühendislik ve tıp gibi farklı alanlarda çalışmış. Doğada var olan düzeni fark etmiş. Su dalgalarından ağaç, hayvan ve insan gövdelerine kadar pek çok unsuru gözlemlemiş değerli bir bilim insanı Leonardo Vinci. Gördüğünüz gibi İstanbul'un fethi sıralarında yaşamış. Gazi Yaşargil'e baktığımızda her konuyu araştıran, soru soran, bakın soru sormak çok önemlidir. Soru işaretine demişler ki seni kimler kullanmaz demişler. Soru işareti şöyle demiş. Beni en az saflar kullanır demiş. Yani beni akıllılar çok kullanır demiş. Dolayısıyla soru sormak, bu nedir, bu nedir, bu nasıl oluyor, bu ne diye merak etmek çok değerli bir şey arkadaşlar. Saflar soru işaretini az kullanıyor. Ben soru sormam. O zaman sen safsın. Şu, şu, kusura bakma. Yani soru sormak çok güzel bir şey. O da bak Gazi Yaşargil de bilim insanı. Soru soran, sebep sonuç ilişkilerini irdeleyen özelliğiyle dikkat çeken bir bilim insanı. Mikro cerrahi alanında yaptığı çalışmalar ile ülkemize ve yurt dışında pek çok ödüle layık görülüyor. Halen iki Nobel ödülüne sahip olan tek kadın bilim insanı kimdir? Herhalde Einstein olamaz. Edison olamaz. O zaman kadın birini bulmamız lazım. Ben hatta şöyle yukarıdan geriye doğru gideyim bak. Şöyle sonu böyle bitiyor, tamam mı? Sonu da e, diğer adı da... Aa, kadın da, kadının ismi ne kadar güzelmiş bak. Şöyle Riye Riye. Kadın adı Riye Riye. Acaba kim bu Riye Riye? Herkes merak ediyor değil mi? Riye Riye.
E, halen iki Nobel ödülü bu kendisi. Hello, şöyle hatta konuşma balonunu alalım. Hello guys, hi guys. Merhaba arkadaşlar. I am Riye Riye. I am the only scientist, tek bilim insanıyım, who has two Nobel Prize. İki tane Nobel ödülüne sahip olan tek bilim insanıyım diyor. Kimdir? O da tabii ki Marie Curie. Yani Marie, e, Marie Curie, manikür gibi oldu gerçi ama çok kötü bir espri oldu. Marie Curie nedir? Bunu bilen arkadaşımız da ilk e, kadın, ilk e, kız öğrencimiz, bunu bilen diyoruz. Şaka tabii ki. Esra Tan belki de bir erkek, bilemiyoruz. Belki de bir kız. Bazen erkek öğrenciler ismi zannediyoruz ama meğer abisinin ismini kullanıyor. Esra Tan'ın bazen de annesinin ismini kullanıyor mesela. Belki de bu Hamza Tan annesinin ismini kullanıyor, bilemeyiz. Ama sonuç olarak Esra Tan'ı alkışlıyoruz. Kendisi Marie Curie bildi. Şimdi gördüğünüz gibi bayağı sinirli bir kadın. Gebertirim sizi der gibi bakıyor ama olsun. Polonya asıllı kimyager ve fizikçi. bin dokuz yüz dört yılında radyoaktivite konusundaki araştırmalarından dolayı Nobel Fizik Ödülünü alarak tarihte Nobel Ödülünü alan ilk kadın oluyor. bin dokuz yüz on bir yılında radyum ile polonyum buluyor. Yani Polonyalı oluyor, polonyum buluyor. E, keşif ve araştırmadaki rolünden dolayı Nobel Kimya Ödülü'ne layık görülüyor. Hala iki Nobel Ödülü'ne sahip tek kadın dünyada Marie Curie. Albert Einstein hepimiz tanıyoruz zaten. Bizim am- amcaoğlu abi, baba ne haber? İyilik abi, senden ne haber? Albert Einstein de artık tanıdık biri yani. Einstein çalışmayı, yeni bilgiler öğrenmeyi, gözlem ve araştırma yapmayı çok seven biri. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Nobel Fizik Ödülünü kazanmış değerli bir bilim insanı. Diyor ki benim özel yeteneklerim yok. Sadece tutkulu bir biçimde meraklıyım diyor. Yani çok soru soruyor Albert Einstein. Soru sormayı çok seviyor. Soru sormaydan bize vazgeçmeyiz arkadaşlar. Aziz Sancar'ı alkışlıyoruz. Bizim bilim insanımız gerçekten çok değerli. D N A onarım mekanizmaları konusunda bu arada bilim insanlarının hepsi değerli. Yani Einstein Türk değil ha. Hayır, hepsi çok değerli arkadaşlar. Çünkü tüm dünya insanlığını kurtarmışlar. Tüm dünya insanlarına katkıda bulunmuşlar. D N A onarım mekanizmaları konusunda yaptığı buluş sayesinde Nobel Kimya Ödülü'ne layık görülmüş iki bin on beşte. Aziz Sancar'a göre başarılı bir bilim insanında üç temel özellik olmalı. Bir, bilgiye dayalı yaratıcılık. Yani bilgiyle üretmeli. Sıkı çalışmalı. Tam da sizden bahsediyor. Yani Meral Bekem'den, Hüseyin Tohan'dan, İbrahim Kök'ten, Ebru Çelik'ten, Ders Torun'dan, İpek Koçkan'dan, Merve Dilara Orhan'dan ve Kutay Kaan'dan bahsediyor. Sıkı çalışıyor ve başarısızlık karşısında asla pes etmemek. Pes demeyecek. Çalışacağım, çalışacağım, başaracağım diyecek. Bilim insanları yaptıkları çalışmaları bilimsel düşünme sayesinde ortaya koyuyorlar. Mevcut bilgileri kullanarak yeni bilgiler ortaya çıkarma çabasına da bilimsel düşünme deniyor. Bilim insanlarının ortak özelliklerine bakalım. Birincisi sabırlıdırlar. Sabreden derviş muradına ermiş. Ya da sabreden e, neydi? Tekkeyi bekleyen çorbayı içer. Yani sabretmemiz gerekiyor. Aa olmadı, ben vazgeçtim. Aa yüz alamadım sana. Aa yetmiş alamadım. Aa doksan. Hayır, vazgeçmeyeceğiz. Meraklı olacağız, soru soracağız, çalışacağız. Çalışkan olmak zaten önemli. Objektif olacağız. Yeniliklere açık olacağız. Planlı bir şekilde, gayretli bir şekilde, üretken bir şekilde ve araştırmacı bir şekilde çalışıp çok yönlü olacağız. Çok yönlü olmak ne demek? Sadece ders çalışmak değil. Bazen oyun da oynayacağız. Bazen Brawl Stars'tır, Minecraft'tır, işte ne bileyim Fortnite'tır, Among Us. Oyun da oynayacağız. Oyun oynamak serbest. Ama Dersimize çalışacağız. Yani ben sadece ders çalışıyorum. Hayır. Ben sadece oyun oynuyorum. Hayır. Ben sadece top oynuyorum. Hayır. Hem top oynayacağız, hem arkadaşlarımızla sohbet, her şeyi yapacağız. Çok yönlü olacağız yani. Bilimsel etiğe baktığımızda bilimsel çalışma yaparken farklı kaynaklardan bilgi ediniyoruz. Yani genel ağdan, ansiklopedilerden, bilimsel kitaplardan faydalanıyoruz. Bütün bunların olduğu şeyler, bu bilgi edinmek amacıyla kullandığımız tüm kaynaklara biz bilgi kaynağı diyoruz. Bilimsel kitaplarda, ansiklopedilerde fazla kullanılmıyor günümüzde ama genel ağda çok kullanılıyor. O zaman bilimsel bir, bunu bilen arkadaşımızı gerçekten alkışlayacağım. Gerçekten zor bir soru. Bilimsel bir araştırmaya başlarken yapacağımız ilk iş ne olmalıdır? Gerçekten merak ediyoruz. Evet, bakalım bir arkadaşımız ilk iş Bismillah demek olmalı demiş. Güzel, mantıklı bir cevap. Ama o da var ama onun da sonrasında ilk iş ne olmalı diye soruyoruz. Bir bilimsel araştırmaya başlarken ilk iş ne olmalı? Ben tersen yazıyorum. M, m'lemek olabilir. E, leme, elemek olabilir. İrleme, ir, e, delirme olabilir. Delirleme, delirleme. Veyahut da e, elirleme olabilir. Neyi elirleme? İşte uyu, uyumak olabilir. Acaba uyumak olabilir mi? E, evet. Ama başka bir isim bulalım. E, tam yanlış olabilir orada. Miraç'ın bilmişsin ama tam istediğimizi arıyorum ben. E, başka kimler olabilir? Uyu belirlemek yani. Uyuyup uyumak, ondan sonra delirmek. Olmaz. Başka e, nu'yu belirlemek. Nu ne ya? Öyle bir şey yok. Onuyu belirle, belirlemek. Aa, onuyu belirlemek olabilir mi? E, evet, bu daha güzel. O zaman cevabımız konuyu belirlemek olacaktı. Gerçekten zor bir soruydu. Cevabımız ilk bilen arkadaşımız da kendisini bir hafta boyunca bilim insanlarının olduğu bir ortamda saatlerce test çözmeye davet ediyorum. Alper Esen, gerçekten başarılar diyorum Alper Esen'e ve güle güle Alper'cim diyorum. Ve geçiyoruz merdivenlere. Şimdi biz evimize giderken bir, iki, üç, dört, beş tane merdiven çıkmadan gidemeyiz değil mi? Hop zıplayamayız. İşte bilimsel araştırma yaparken de mutlaka takip etmemiz gereken araş, aşamalar var. Ve buradan soru gelecek arkadaşlar. Buradan sorulur. Bunu bir kez daha söylüyorum. Önceki canlı yayınımızda da söylemiştik. Konuyu belirleyeceğiz. Varsayım oluşturacağız. Bak buradan sınav, sınavda, bakın burası önemli arkadaşlar. Bunun ekran görüntüsünü alın. Screenshot please. Konuyu belirlemek, varsayım yani hipotez oluşturmak. Yani mesela diyorsun ki sen hangi konu hakkında araştırma yapmak istiyorsun? Diyelim ki işte e, uzayda yaşam var mı? Konuyu belirledin. Bir varsayım oluşuyor. Uzayda yaşam var. Bununla alakalı genel ağdan, bilimsel kitaplardan bilgi topluyorsun. Sonra bakıyorsun ki hakikaten yaşam olabilir. Sonra bunu rapor haline getirip kaynakçıda belirtiyorsun. İşte bu senin bilimsel araştırman oluyor. Araştırmamızı rapor haline getirirken dikkat etmemiz gereken unsurlar şunlar. Araştırmamızı kendi ifadelerimize yazacağız. Yani başkasından bir şey çalmayacağız. Başkasının fikirlerini kendi fikrimiz gibi sunmayacağız. Bütün bilgi ve fikirleri tek bir kaynaktan almayacağız. Yani bazen genel ağdan, bazen başka bir kitaptan, farklı farklı yerlerden de alacağız. Bir kitaptan yer alan cümlelerin aynısını aldığımızda tırnak işareti kullanarak onu başkasından aldığımızı, başka kimden aldığımızı belirtmemiz gerekiyor.
Araştırmamızı rapor haline getirirken dikkat etmemiz gereken bir şey de en son hani diyelim ki bir adamın kitabından bir şeyler aldık ya, tırnak içinde belirttik. Orada yazarın soyadını, adını, kitabın ya da derginin adını, yayın evini, basıldığı yeri ve basım yılını da yazmalıyız ki intihal olmasın. O zaman sorumuz geliyor. Bir kişinin eserinde başka kişilerin ifade, buluş veya düşüncelerini kaynak göstermeksizin kendisine aitmiş gibi kullanmasına ne denir? Yani adamdan bir cümleyi almış veya bir bilim insanından veya bir kadından, onun kitabından almış cümleyi böyle hop şuradan almış ama oradan aldığını söylemiyor. Nereden aldığını, faydalandığını kaynakçada belirtmiyor. Bu bir hırsızlık arkadaşlar. Bu bir böyle e, çalmak, kötü bir şey yani. Bunu yapana, e, bunu, bunun, buna ne diyoruz? Bunu soruyoruz arkadaşlar size. Bir kişinin eserinde başka kişilerin ifade, buluş veya düşüncelerini kaynak göstermeksizin, yani kötü bir şey almaya ne deniyor? Ben şöyle başlayayım. L ile bitiyor. Al, hatta şöyle hal olsun. Nihal olabilir ama Nihal güzel bir isim. Nihal'in çalmakla alakası yok. O zaman ne olabilir e, Nihal'den başka? Tihal olabilir. Tihal de alakasız. Nitihal olabilir. Nitihal de anlamsız. Cevabımız intihal arkadaşlar ve cevabımızı bilen arkadaşımız da Nil Tihal. Pardon, Nil Türkoğlu. Kafam gitti arkadaşlar. Bir anda ben de kafayı yemiş oldum. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Nil Türkoğlu'nu tebrik ediyoruz ve kendisine bilimsel hayatında başarılar diliyoruz. Nil Türkoğlu'nu tebrik ediyoruz. Şöyle yumuşak G'yle koyalım. İntihal yani aşırma. Şimdi bugün sizlerle beraber çok güzel konular öğrendik. Son bir soru daha soracağım ama öncesinde ödevinizi vermek istiyorum. Sıfırdan beşeden ödevinizi vermeden önce, bu arada birinci dönem tekrarımızı yapacağız arkadaşlar. Sömestr tatilinde sizlerle beraber birinci dönemde Türkçeyi, matematiği, feni, sosyali mükemmel bir şekilde baştan sona tekrar edeceğiz. İkinci döneme okullar açılsa da açılmasa da ki açılacak inşallah. Bomba gibi gireceksiniz. Sınıfa girdiğinizde ne oluyor ya falan diyecekler ya. Meryem Bal, Yaren Kahriman, Mustafa Miraç Yalçın, Efsun Kaya, Nisa Atsız, Defne Erten, Berk Kılıç, İpek Koçkan çıldırmış bunlar ya diyecekler ama siz çıldırmayacaksınız tabii ki. Burada sıfırdan beşe baktığımızda iki yüz yirmi iki ve iki yüz yirmi beşi açıyoruz arkadaşlar. Burada bilimsel etik ve bilimsel patiği görüyoruz. Bilimsel insanların, bilim insanların ortak özelliklerini görüyoruz. Böyle gördüğünüz gibi azimli, başarılı. Ve e, burada hep beraber bunları güzelce çalışıyoruz. Ama tabii buraya gelmiyoruz. iki yüz yirmi altı yok. Aynı zamanda taktikli sözele baktığımızda sosyal bilgiler on iki testini çözmemiz gerekiyor. Sosyal bilgiler on iki. Burada gördüğünüz gibi Fuat Sezgin gibi bilim insanımız, Aziz Sancar gibi bilim insanlarımızı gösterdik. Ve yine Dinamo Soru Bankamızda arkadaşlar ee, sosyalde test otuz dört ve otuz beşi çözmenizi istiyoruz. Hemen test otuz dört ve otuz beş sizleri bekliyor arkadaşlar soru olarak. Ve yine aynı şekilde Zoru Bankası'nda, Zoru Bankası'nda hemen açmak istiyorum. Zoru Bankası'nda da M on üç yani e, pardon ne M on üç ya? E, S on iki, sosyal on ikiyi çözmemiz gerekiyor. M on üç matematik oluyor. Ben de kafam gidebiliyor bazen. Sosyal on iki teste baktığımızda tam da burası. Şimdi o zaman sorumuzu soruyorum. Bakalım kim bilecek merak ediyorum. Sosyal on iki testimizi çözüyoruz. Takıldığımız soru olursa karekodu okutuyoruz. O zaman sorumuz geliyor. Bakalım kim bilecek? Gerçekten ben de merak ediyorum. Şöyle arkasını çeviriyorum.
Fizikte görecelik kavramını bularak E eşittir, eşittir işaretini tam, tam koyamadım. M C kare formülünü bularak fizik dünyasında her şeyi yerinden oynatan vatandaşımızın ismi nedir? Vatandaş, yani bizim vatandaşımız değil belki yabancı, bilemiyorum ama E eşittir M C kare ifadesini bulan dünyaca ünlü, kıvırcık saçlı, marulcuk burunlu, maydanoz kulaklı ve kırmızı lahana e, e, tipli, e, kıvırcık saçlı, bak e, kopya veriyorum size. Bilim insanıdır. E M C kareyi kim e, bilim dünyasına kazandırdı? Kim bilim dünyasına kazandırdı? Kıvırcık saçlı, e, marulcuk burunlu kazandırdı. Kendisi gerçekten e, Abdülhamit tarafından da davet ediliyor. Cevabımız evet, cevabımız e, Albert Einstein arkadaşlar. Albert Einstein. Albert Einstein'ı birçok arkadaşımız bildi. Kendisini tebrik ediyoruz. İlk bir arkadaşlarımızdan bir tanesinin ismini hemen şimdi sosyal medya ekibimizden alıyorum. E, bilen arkadaşımız gerçekten e, o da Albert Einstein gibi garip bir isme sahip. E, Affan'ın günlüğü. Affan'ın günlüğü nedir ya? Aman Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Affan'ın günlüğü bildi. Hepiniz bildiniz esasında. Einstein buluyor arkadaşlar. Yani görecelik kavramı var. Diyor ki eğer diyor insanlar diyor bir şeyin uzunluk kısalık kişiye göre değişir diyor. Eğer diyor sen diyor, çok acı çektiğin bir yerdeysen diyor sana diyor bir dakika bile çok uzun gelir. Bir dakika böyle acı çektiğin böyle çok sıcak ya da çok soğuk bir yerde donarak durduğun bir yerde bir dakika dur deseler çok uzun bir süredir diyor. Ama böyle çok mutlu olduğum bir arkadaşla veya çok sevdiğim bir oyunda bir saat oynasan bile zaman bitmez diyor. Görecelik kavramını söyleyecek. Ee, neler öğrendik bugün? Birçok konu öğrendik. Şimdi ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Hadi bakalım diğer dersimize görüşmek üzere.